Getirdim işte. Doya doya seyredin. El sürmek yok, seyredin o kadar.
Çekil önümden, göremiyorum.
Vay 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 vay, o ne biçim şey öyle?
Ne güzel parlıyor değil mi?
Ay gözlerim kamaştı.
Aa, ne
Ulan!
Ne oldu?
oluyor?
O ne be?
Öldürdü.
Hay Allah!
Hay Allah!
Yakın şu ışıkları!
Mum getirin mum!
Ne oluyor?
Aa, elmasım yok! Aman Allah'ım!
Hala seyrediyorduk, niye kaldırdın elması?
Kim kaldırdı canım? Ben ellemedim bile.
Ee, elmas nerede öyleyse?
Yoksa çalındı mı?
Aman Allah'ım!
Hırsız var!
Elmasım! Gitti! Gitti, gitti, gitti!
Olmaz!
<laughs>